150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Şehzadeler Şehri Amasya'dayız.
Aha.
Halkın nabzını tutmak, seçim anketi yapmak için sokağa indik. Duayen objektif gazeteci kimliğimle bugün buradayım. Merhaba halk. Abi biz seçim anketi yapıyoruz da.
Çok iyi, tam yerine geldi.
Vallahi mı? Kime oy vereceğiz?
Ben AK Parti veririm abi.
Sen abi?
AK Parti.
Sen abi?
Ben belediye.
Tamam. Sen abi?
CHP.
Kullanmıyorsun.
Nasıl geçireceğiz burada? Ne yiyip ne içeceğiz?
Sizi ben dövüştürürüm bak şimdi burada.
Abi biz de onu istiyoruz zaten.
<laughs>
Ya aç millet aç. Bunlar yani bakma sen, bunlar kafadan kontak. Yani kendinde değil bunlar. Baksana adamların vaziyetine.
Abi siz ne diyorsunuz bu duruma?
Durum iyi hemşerim, dur haydi.
Ne iyi olacak adam işte daha burada oturuyor oturuyor aç acına gidiyor yine Tayyip diyor, yine Tayyip diyor.
Tayyip'ten başka oy verecek adam yok.
Kafadan kontak olduklarından ya. İnan kafadan kontak. Bak bunları yayınla ha.
Yayınla geçin.
<laughs>
Korkma, korkma, çekinmeyin. AK Partilidir.
Ha bunları yayınla yayınla.
Tamam abi. Bak bir AK Partili daha geliyor. O da AK Partili kesin değil mi? Dayı.
O değil, o değil.
Anket yapıyoruz da kime oy vereceksin seçimde?
Tayyip Erdoğan'a.
Hani değildi abi? Ben yüzünden anladım. Evet. Senin ellerin nasıl olmuştur Rabia yapmaktan. Bak. Selamünaleyküm abi. Biz de anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz abi?
Vallahi yani bir de niyetim Refah Partisi'ne.
Tamam abi, eyvallah. Yok eyvallah kardeş. Ya ne yapacağım ben şimdi? Kaç para? Bak abi bir. <laughs> Yok, videodayız. Sonra uğrarım ben senin yanına. Selamünaleyküm abi. Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
Yok.
Niye?
Sandığa da gitmeyeceğim.
Vallahi mı diyor? Seçimde kime oy vereceğiz?
Hepsini sandığa gömü, hiçbirine oy vermeyeceğim.
Vallahi mı diyor? Kimse sandığa gitmeyecek mi abi, bu ne ya?
Vallahi hiçbirine Vallahi ben gitmeyeceğim kardeşim. Ben 25 sene SSK Bağkur yatırdım, vergi yatırdım. Bugün ben 25 lira para aldım, 10 bin lira para neyine vereyim daha bana koy. Sen de esnaf yaptın mı sen?
Yok yapmadım.
Ha, yap bakalım ne oluyor. Şu anda 7 bin lira, skor 7 bin lira var, 14 bin lira. Bunun stopajı vergisi aylık 25 bin lira para yer verdim her ay bugün parası da ben. Aldım bu 11 bin lira para. Neyine vereceğim daha bunların ki?
Eyvallah abi. Eyvallah. Afiyet olsun.
<laughs> Bir şey de diyemiyor.
Merhaba AK Parti.
Yok, merhaba AK Parti diyor.
Dayı sen AK Partilisin.
<laughs> Rahatsız ya bak.
Sana da soruyor.
Evet, AK Partili.
<laughs> Tamam bildim o zaman. Seçimde kime veriyoruz oyu?
Tayyip'e.
<laughs> Eyvallah, hadi görüşürüz. Tek atıyorum bak, gördün mü? Selamun aleyküm.
Abi anket yapıyoruz. Seçimde kime vereceğiz oyu?
Kararsızız.
Avukata vereceğim.
Kime? Avukat.
CHP, CHP.
Turgay Sevindi.
Turgay,
İkiniz de CHP diyorsunuz.
Evet.
Abi ne yapacak? Ucum o şeyleri mi çalsınlar koçuna, emekli aylıklarını?
Niye kameraya arkana dönüyorsun? Dön de söyle.
Nereye nerede? Amerika şeyi görmedik ya.
Evet, Esenyurt son dakika Hadımköy, Gaps. Bankadan çıkan bir adamı Gaps, silahlı.
Bu nereye çekiyor bu?
Bu seni çekiyor şu an. Fox TV.
Fox TV mi?
<laughs> Eyvallah. Yok yok, YouTube'a atacağız biz.
YouTube'a mı? Tamam, eğer fazla çekmedi.
Tamam.
Duvelle muvelle.
Fox olaydı çektirdin işte.
Fox ola ona çektirdi.
Selamun aleyküm. Abi biz anket yapıyoruz da seçime kime vereceğiz oyları?
Burası Amasya.
Yorum yok kardeşim.
Sen abi.
Ben MHP'ye vereceğim.
MHP. Tamam abi, teşekkür ederim. Merhaba. Seçimde kime vereceksin abi oyu?
Ben oyumu kullanmıyorum.
Kullanmıyor musun?
Yok.
Niye? Küstün mü?
Ha.
Tamam. Selamun aleyküm. Abi anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Ben kullanmayacağım.
Siz? Çay aldı evet. CHP. CHP. Tamam abi, teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Gel.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor? Aaaa! Kalbim.
Ne yapıyorsun? Dayı selamun aleyküm. Seçimde kime veriyoruz oyu? Anket yapıyoruz da biz.
CHP'ye vereceğim arkadaş.
Tamam eyvallah. Selamun aleyküm.
Allah Allah.
Abi biz anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Düşünüyorum şimdi.
Daha karar vermedin mi?
Yok.
Selamun aleyküm.
Aynı aynı. Hiç sorun.
AK Parti.
Kararsız mı?
AK Parti.
Sen abi?
Aynı aynı.
Aynı derken?
AK Parti.
Kimle aynı, neyle aynı?
Hep aynı. Ya hep aynı aynı.
<laughs> Neyle aynı?
Yok yok söyleme.
Tamam eyvallah. Selamun aleyküm. Abi anket yapıyoruz da seçimde kime vereceğiz oyu?
Ben katılmıyorum seçime.
Katılmıyor.
Yok.
Sen de mi?
Yok.
Selamun aleyküm. Anket yapıyoruz da.
Buyurun başkanım.
Oyu kime vereceğiz seçimde?
Vallahi şu anda kararsızız.
Kararsız.
Kararsız.
Abi sen?
Biz de kararsızlık ya.
Camın önüne oturmayın. <laughs> Tam da camın önüne oturmuşlar ya bir de.
Paradoks.
<laughs> Koparttı ya. Onursuz Onur abone olmuş. Çok teşekkür ederim Onur'um, hoş geldin.
Kararsız hocam.
Ya artık karar verin, 3 ay kaldı abi. <laughs> 2 ay kaldı hatta değil mi?
Yok o şimdi Şubat'ın sonunda belli oluyor yani.
O zaman mı karar? Tamam ben bir daha geleceğim o zaman Şubat'ın sonunda. <laughs> Eyvallah abi. Tamam ben bak Şubat'ın sonunda buradayım.
Tamam.
Hadi afiyet olsun. Sen?
CHP'ye vereceğim.
Tamam eyvallah.
CHP.
Size sormuyorum, dün de cevap vermediniz abi.
Kime veriyoruz abi seçimde oyu?
Seçimde mi abi? Gizli olsun be baba.
Ya hani veriyordu cevabı abi ya. Bir de kefil oldun adama ya.
Hangisi?
Bana iki tane adam borçlusun. Buraya geri gelecek.
Hangisi diyorsun baba sen?
He?
Kime vereyim?
Ben karışmam abi. Ben objektif bir gazeteciyim.
Turgay'a veriyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Bu kadar basit.
Abi kime oy veriyoruz seçimde?
CHP'ye veriyorum.
Buyurun.
Yerel seçimlerde parti önemli değildir.
Evet atam.
Kişi önemli. Kişinin yapacağı
Rahatsız amına koyayım.
Bakacağız. Yıllardır bir partiye oy verdik. Gördük. Öbürüne oy verdik. Gördük. Bir de başkasını deneyeceğiz.
Evet atam.
Böyle olabilir. Adamın çünkü icraatına bakacağım ben. Ne yapacak? Ne yapabilir? Bugün İstanbul'da CHP almış. Yine CHP alır. Niye? Niye? İstanbul'un aklı bizimkinden çok daha Niye?
Adam da tribe girmiş.
Adam icraata bakacak. Yalana dolan artık milletin karnı doydu. O yüzden Amasya da aynı şey. İcraata bakacağız. Bize kim çalışıyor, kim hizmet veriyor ona oy vereceğiz.
Evet, yolda hiç Genç nesil pek göremedim.
öyle bir duygusallık yok. Vatanseverim.
Evet atam.
Niye?
Birinci sınıf vatanseverim.
Hepsi evde.
Gazi Paşa'nın ruhundan gelsin yerinden ayrılmam. Öyle bir ruh da yok. Yani. O yüzden bundan sonra Amasya halkı kendine oy verecek. Kendini kim temsil ediyor ona oy verecek. Mutlaka Olacak.
evet paşam.
Ama kendini kim temsil ediyor? Duygusallık yok. Yani duygusallık yok. Ben
Abone ol seçeneği mobilde yok.
Öyle bir şey yok. Bitti. Bundan sonra kendimize oy vereceğiz. Aklımız başımıza geldi. Yani bu zamana kadar yapılan hizmetleri görüyoruz. Biri 10 yaptı, biri 5 yaptı. Daha iyisi yapanı tercih edeceğiz. Konu bu.
Evet paşam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Biz anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceksin?
Ama
<laughs> Bir sigara içsem mi ya, olmaz mı? 2 dakika durdur ya. Abla durun. Kime oy veriyoruz seçimde? Anket yapıyoruz biz.
Hiç kimseye.
Niye?
İşte.
Abla sen?
Bir düşüneyim oğlum gelsin de.
Tamam eyvallah. Kime oy veriyoruz seçimde?
Bu çekimserler dönmüş hepsi.
Vallahi hiç de bilmiyorum şimdi kim var.
Lan kimse oy vermedi ki oğlum. 5 AK Parti, 1 MHP, 8 CHP var. 18 kararsız var.
Bayram Çelik var ama yani ben onu tanıyorum, ben onu
o benim doktorum, ona veririm yani. Ben veririm.
Tamam tamam eyvallah.
Artık kim hak ediyorsa o olsun.
Hayırlısı olsun abla.
Aynen öyle. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Hayır merhaba. Kim oy veriyor seçimde?
Nefis'in yayına Çağrı abi senin adını kullanıp kızık işletmeye ulumaya falan çalıştırdılar. Nicklerini alıp anlayalım benden mamicim. Teşekkürler.
Belli hacı bizim
Tabii.
Kime ben ne bileyim? CHP.
CHP,
Tamam. Kardeş kaçma, gel gel. Oradan beri kaçıyorum bak. Kim oy veriyorsun seçimde?
Ben oy kullanmıyorum.
<laughs> Abi merhaba. Kim oy veriyor seçimde?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam, teşekkür ederiz abi.
Belediye seçimleri değil mi?
Hı hı.
Tamam, Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz, hayırlı günler. Dayı selamun aleyküm.
Gugu orayı anladın mı? Belediye seçimlerine özel hani.
Anladım.
Kim oy veriyor seçimde?
He?
Seçimde kim oy vereceksin?
Erdoğan'dan ayrılmayız biz ya.
Tamam eyvallah. Sen abi?
Aynen.
Tamam. Abi selamun aleyküm.
Aleyküm selam canım. Hoş geldin.
Nasıl gidiyor işte?
Çok şükür.
Allah şükür.
Afiyetler versin.
Kime oy veriyor seçimde?
Mehmet Uyanık.
Mehmet Uyanık. Tamam abi.
Evet canım.
Var mı bir diyeceğim?
Canın sağ olsun. Bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşürüz sonra abi. Eyvallah. Selamun aleyküm abi. Kim oy veriyor seçimde?
Hiç sokakta ya ben bir genç görmedim.
Oğlum, Gençlikten ziyade herkes çok sakin ve mesela buradaki gibi sokak röportajlarında kavga falan da yok.
Daha karar vermedik mi? Yok.
Evet, herkes çok anlayışlı.
Kardeş afiyet olsun. Kime oy vereceğiz seçimde?
Vallahi abi bilmiyorum ki ya.
Daha karar vermedim.
Yok abi, daha karar vermedim.
Tamam eyvallah.
Evet.
Selamun aleyküm. Neydi ayo? Davetiye mi? Düğün mü var? Kimin düğünü?
Ben seni ararım biraz sonra.
Kim oy veriyor? Kim oy veriyor seçimde?
Veririz biz seni ya. Bir <laughs> Öyle mi?
Ya anket yapıyorum ben bak. He.
Kime verelim? Sen
Kim? Ya ben karışmam.
Verelim bir seni ya işte veririz. Bir münasip birisine veririz yani. Daha şu anda düşündüğümüz yok yani.
Abi sen kime veriyorsun?
O ne o?
Ya mikrofon o zaman.
Yok. Abi ben...
Tamam eyvallah, afiyet olsun. Kim oy veriyorsun abi? Kim oy veriyorsun?
Tayyip Baba'ya.
Tamam eyvallah, teşekkür ederiz. Kim oy veriyoruz abi seçimde?
Hangi şey?
Ya belediye. Muhtarlığa mı veriyorsun sen de?
Hangi şehir diye.
Sen abi?
Abi Amasya'dayız yani, burasına kullanıyorsundur herhalde.
Muhtar kim?
Ben.
O muhtarı bulduk, bir dakika.
Kendime
Bak sabahtan beri kime sorsam Ben köylüyüm, muhtarlıkta kullanacağım diyor abi.
Daha muhtar.
Oy talep edelim mi buradan? İstiyorsan kendi şeyini yapabilirsin.
Kardeşim o geçti ya.
Ben kesin alacağım mı diyorsun seçimi?
Kesin demiyorum ya. Oy kullanma şeyi geçti. 6 ay kala alacaktım mesela.
Ya onu demiyorum ben. Köylüne diyorum, sesten buradan.
Köylüm biliyor zaten. Devam ediyor çalışmam benim.
<laughs> Aday hangi köy abi?
Bağlar üstü.
He, bağlar üstündesin. Tamam abi.
Muhtar zaten benim ya.
Ya biliyorum, anladım onu. Eyvallah abi, afiyet olsun. Dayı nereye gidiyorsun? Kime veriyoruz oyu? Anket yapıyoruz biz.
Şu anda basamaktayım.
Basamak.
Basamaktayım. Şu an uçurumun kenarındayım.
Düşünme payım var.
Tamam abi eyvallah.
İyi, devam. Çalışıyorum. Kim oy vereceğiz? <laughs> Ya gülersin öyle. Abi kim oy veriyor seçimde?
Kimseye vermiyorum kardeş.
Öyle mi? Kullanmayacağım mı?
Yok, ne kullanacağım? Anamızı becerdiler zaten. Bundan sonra ne gereği var?
Tamam abi, teşekkür ederim.
Survivor fragmanı çok iyi, acil.
İster satar, ister atar.
Atsana Survivor fragmanını.
Ben yorum yapamam. Eyvallah. Biz anket yapıyoruz da seçime kim oy vereceğiz seçimde?
Henüz düşünmedim, bilmiyorum. Ben de düşünmedim.
Tamam, eyvallah. Hayır, selamun aleyküm. Niye kaçtın içeriden?
Otobüsü ne kaçacağım ya?
Ya kim oy verecek seçimde?
<laughs> Oğlum rahatsız mısın?
Sen kime veriyorsun?
Ben karışmıyorum o işe.
Dur dayı. Merhaba. Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceksin?
O sırdır. Şey kapalı kutular altında, tamam mı?
Anket yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğim.
Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Dayı kaç para portakal?
10 lira.
Kime oy vereceksin?
Nasıl ki ne onu?
Anket yapıyoruz biz. Seçim anketi.
Ben köyde oturuyorum ki.
Muhtarlık mı vereceksin? Hangi muhtara vereceksin?
Şimdi deşifre mi edeceğim sana?
Dayı seçimde kime oy vereceğiz?
Ben MHP'den başkasına vermeyeyim. Bir dakika bekle.
<laughs>
Başkasına vermeyeyim. Ben 60 bak. Şura bura 58 yaşındayım. MHP'den başkasına vermedim, vermem de.
Dayı dur bakayım sen. Anket yapıyoruz bak. Kime oy vereceksin
<laughs> Oğlum böyle dayıların önünü böyle kesmesi.
Vallahi bir şey demiyorum.
Abi sen?
Ya biz o muhtarlıkla yapacak. Bizim bir şeyimiz yok.
Ya herkes köylü bizim burada da ya.
Bak Nizamettin diyorlar.
Kime sorsan muhtarlığa vereceksin. Hangi muhtara vereceksin?
Ben kendi köyümü muhtarına veririm.
Hangisine?
Hangisi?
İsim ver.
Ben isim vermem.
Sizin köyde bir
İsim vermem.
Bu köylüler de böyle gizli ha.
siyaset Tamam eyvallah. Dayı merhaba.
Nizamettin Reis. Kurt.
Ne güzel giyinmişsin böyle mavi mavi. Kime oy vereceksin seçimde?
Vallahi belli değil. Gün gelsin bakalım kime vereceğimiz belli olmaz.
Tamam. Tamam baba. Merhaba. Anket
Nizamettin Reis'ten oy çıkmaz size, öyle söyleyeyim. <laughs> Size oy çıkmaz, öyle söyleyeyim.
Yapıyoruz da seçimde kime oy vereceğiz?
AK Parti abi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba. Merhaba. Kime oy vereceğiz seçimde?
Belli olmaz.
Daha var mı diyor?
Daha var.
Ne güzel konuşuyor.
Dayı merhaba. Kime oy veriyoruz seçimde?
Belli değil şu an karar Daha belli değil enişte.
Ya abi karar verin artık, 2 ay kaldı şurada. Kime oy veriyoruz abi seçimde? Dayı merhaba. Kime oy veriyoruz seçimde?
Ben mi? Ben hep AK Partiliyim.
Tamam abi. Kime oy veriyoruz seçimde?
Ben MHP'ye vereceğim baba.
Sen abi.
Ben de AK Parti'ye vereceğim.
Tamam eyvallah afiyet olsun.
Kime oy veriyoruz seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Anket mi yapıyor?
Aha.
Bu Amasya'dan mı?
Aynen.
CHP'ye.
CHP. Sen abi?
Ben yorum yapmıyorum.
Selamun aleyküm çaycı. Kolay gelsin. Abi kime oy veriyoruz seçimde? Onlara mı sorayım? Tamam. Selamun aleyküm dayılar. Kime oy veriyoruz seçimde?
Çaycı diyor.
Ben muhtarlıktan yiyeyim. Ben.
Sinirim bozuldu amına koyayım.
Kim, hangi muhtar o zaman? Onu da söyle.
Vallahi kim haram yemiyorsa ona vereceğim.
<laughs> Sen kime veriyorsun abi? Biliyorum hemen durdurdum. Bak.
Ne? Dur. Haramı da kimin yediği belli zaten.
Muhtar ne haram yiyecek ya? Yiyor mu muhtar?
Muhtarlıktan demeyeyim ben. Genel olarak konuşuyorum.
İçeride sigara içilmez tabelası var. <laughs> Duman altı amına koyayım.
Sis ortalık.
Şey mi?
Anket. Ben soruyorum öyle. Kime oy vereceksin seçimde?
AK Parti'ye.
AK Parti. Tamam bu kadar. Bitti ya. Niye şey yapıyorsunuz? Dayı kime oy veriyorsun seçimde? Sen çok sinirli duruyorsun.
Parti olarak mı diyorsunuz?
Evet.
Daha düşünemedik bakalım.
Siz abi.
Emekliyiz ya.
Bakalım abi ya. Selamünaleyküm. Usta kime oy veriyorsun?
Berbere de giriyor.
Daha karar vermedim.
Daha karar vermedik Mi?
Yok.
Abi tıraş yapıyor. Dur öbür dayıya da sorayım. Dayı kime oy veriyorsun seçimde?
AK Parti.
Tamam eyvallah. Saatler olsun. Ustam kolay gelsin. Eyvallah abi.
Yok,
Kime oy veriyorsun seçimde?
Vallahi o gün bir gelsin bakalım hayırlısına. Allah hangisi nasip ederse hayırlısı gelsin de hangisi gelse gelsin.
Aynen bizim için hayırlısı olsun abi. Selamünaleyküm. Abi kime oy veriyor seçimde?
Kime vereyim?
Ben karışmam, sen kime?
Ama ben köydeyim.
Ya herkes köylü abi, kime sorsam muhtar hangi muhtara vereceğini konuşuyor. Abi kime veriyoruz oy?
Hocam ben vermiyorum.
Siz usta.
Ben kullanmıyorum.
Siz dayı kime oy veriyor seçimde?
Ben devlet memuruyum, görüş belirtmem.
Vallahi mi?
Ben şu an düşünemiyorum.
Söylemedin abi demin.
Ya ben ne bileyim ben? Ben Tayyip Baba'ya veriyorum.
Kime vereceksin? Tamam abi. Abla nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Eczaneye.
Ne yapacaksın? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kime oy vereceksin seçimde?
Ne diyorsun kime vereceğim?
Dayı merhaba. Kime oy veriyorsun seçimde?
Ben mi?
Anket yapıyorsun he. Ben kime soracağım başka, sana soruyorum.
Daha şimdi benim kararımı vermedim ben.
Vermedin mi?
Yok.
Tamam teşekkür ederiz abi. Abi kime oy veriyorsun seçimde?
Ne?
Kime oy veriyorsun seçimde?
Ben kendime veriyorum lan kimi kimse ya.
Benim nereye vereceğim belli.
Nere?
Atatürk'ün partisi.
Tamam abla. Abla merhaba. Kime oy vereceksin seçimde? Dayı abla izin ver de konuşsun. Ağzını mı bağladın kadının, konuşmuyor. Sana bakıp kime oy veriyorsun seçimde?
MHP'liyik biz.
Tamam abi eyvallah.
He. Kime verek ki kardeşim?
Ben karışmam abi, istediğin kime veriyorsun.
Şeyin arkadaşıyım yani. Doktor
Bayram Çelik'in arkadaşıyım yani.
Ha, mevcut yönetime vereceğiz diyorsun ya.
Bayram Ne yapalım?
MHP.
Belediye o, belediyede o yani. Şimdi zaten geçen toplantı yaptık. Ondan sonra toplantı yapınca yani samimi de arkadaşım yani. O istiyor yani.
Tamam, abla kime verecek?
Benimki belli değil.
Senin oyun ayrı abla ondan.
Hayır, belli değil.
İstiyorsan CHP'ye ver.
Hiç karar vermedim daha, karar vermedim.
Ben kimseye karışmam yani. He, canı sağ olsun yani.
Karar Ben vermedim.
Bayram Çelik. Çekin.
Hadi hadi.
Abi kime oy veriyor seçimde? Kime oy veriyor seçimde?
Kime vermek kadar?
Ben karışmam abi, ben anket yapıyorum.
CHP.
CHP tamam, eyvallah.
Oyuncu, yapımcı, gazeteci, yayıncı bambaşka bir adam. <laughs> Güzel. Çaycı. Hadi girelim mi?